Herkese merhaba. Biz nereye gidiyoruz bilin bakalım.
Kapatsana şunu. Kapat.
Söylemek ister misin? <laughs>
Evet. Bugün eğer bulabilirsek araba alacağız. Yani araba çok. Alınacak araba çok da bizim ihtiyacımız olacak şekilde düşündüğümüz fiyat aralığında bir araba olursa onu bugün alacağız inşallah. Alım satım işlemleri zaten burada kolaymış. Bakalım inşallah şansımız gene yaver gider. İyi bir araba buluruz.
İnşallah. Gene arabaları ben çekeceğim. Mümkün mertebe. Fiyatlarıyla birlikte. Onları da yüklerim gene. Görüşürüz.
Silecek suyu buradan. Yağı oradan. Zaten sizi sadece bu ilgilendirecek. Bunu hiç kaldırmayacaksınız. Kayışı değişmiş bunun. Görüyor musunuz? Böyle pıt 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 gider gelir.
En önemlisinden belki de water pump değişmiş.
Aha.
Arabada en önemli olan şey bu. Arabada bırakacak
Pompa neyi değişmiş?
Tahmin belki.
Şey, trigger kayışı.
Diğer şey.
Gider mi diyorsun sen? Tamam. Aşağısı komple şey olmuş.
Aynen. Ama bu 15 yaşında bu araba. Yani çoğu arabada var. Sizin arka tarafına baktığınız zaman egzoz manifoldunda falan herhangi bir hiçbir şey yok yani. Ya bu sizin işinizi görür. Çünkü 15 yıllık araba. Her parçası orijinal. Bak mesela ben keçelerine baktım. Bu vidalar hep orijinal vidalar bu araba. Ya bu araba herhangi bir kaza falan görmemiş. Bak hiç. Bunlar kendi orijinal vidalar. Şunlar Renault'un kendi vidaları. Yani bu araba demektir ki önden hiçbir şekilde darbe almamış. İlk bakacağınız yerler zaten buna bakar. Türkiye'de buna bakar. Çünkü bir darbe aldığı zaman bunları çıkarırlar ya.
Değiştiriyor.
Bunun yerine takamazlar. Komple boyamaları lazım. Ki kendi puntoları var, boyaları var.
Herkese merhaba. Biz araba bakmaya gidiyoruz. Dün arabalara baktık. Bir tane arabayı beğendik. Bugün gidip bakacağız. Eğer hoşumuza giderse o arabayı alıp geleceğiz. Ama biraz korkuyorum trafikten dolayı. Bu şekilde içi. Burası bana zaten yeter. Şu koltukları kaldıracağız zaten. Öyle kocaman bir araba. Arabanın motor aksamına bakıyoruz şu anda. Öyle. Araba eskiden taksiymiş.
Herkese tekrar merhaba. Biz arabaya baktık.
Herkese merhabalar. Evet.
İki tane araba baktık daha doğrusu. Hatta bir tanesini kullandım. En çok korktuğum şeylerden bir tanesi İngiltere'de araba kullanmaktı. Ama artık kullanabiliyormuşum. Öğrenmiş oldum. Vites şöyle atacaksın, işte şu şurada bu burada diye anlattı.
Arabayla 20 dakika bir tur attık.
Hı hı.
Önce kendisini kullanması istedim ben. Ana caddelere falan da çıktık. Büyük otoyollara çıktık.
Evet.
Daha sonrasında da ilk sen de kullandı. Ya ama araçta işte çekincemiz var. Motorunu değiştirmişler ve anladığımız kadarıyla motoru değiştirip satıyorlar. Yani artık aracın pert kaydı mı var yoksa başka bir arızası mı var bilmiyorum. Biz direkt sahibinden almak istiyoruz ama internette bazen doğru bilgiler olmayabiliyor.
Bir de şöyle bir şey vardı. Biz daha sonra içeri girdiğimiz zaman oranın bir tamir atölyesi olduğunu ve bunun gibi kazalı araçların da içeride olduğunu gördük.
Evet. Bir yerlerden motor alıp getirip değiştiriyorlar. Çok sağlıklı bir şey değil.
Aynen.
En azından böyle bir deneyim de yaşayıp böyle bir şey de görmüş olduk. İyi oldu. Bundan sonraki süreçte en azından daha dikkatli olmamız gerektiğini, nelere daha çok dikkat etmemiz gerektiğini öğrenmiş olduk.
Aynen.
Bu şekilde de araç satmaya çalışabiliyorlar. Siz de almaya çalışırsanız bir gün dikkatli olun.
Aradık. Arkadaş söyledi de motorun üzerindeki motor numarasıyla ruhsattaki,
Evet. Ruhsattaki numaranın birbiriyle uyuşuyor olması lazım. Onu değiştirmedikleri zaman gelecekte herhangi bir sıkıntı olursa yani araba sizde kalmış olacak.
evet.
Tam ihtiyacınız olduğu bir zamanda da belki trafiğe çıkmanıza izin vermeyebilirler. Buranın yasalarını da iyice öğrenmek lazım.
Hı hı.
Düzgün beyanda bulunup doğru şeyler yazmak her zaman sizin lehinize olacaktır. Dolambaçlı yollara girmeye gerek yok. Neyse üzerinde yazması gereken şey o şekilde yazılması lazım. Hem sigorta kaydına hem ruhsat kaydına. Onun için araştırmalarımıza devam edeceğiz.
Fazladan bir şeyler aldık. Fiyatlar, un bulduk ama un bulduk. <laughs>
<laughs> Evde unumuz var bu arada.
Ha, var tabii.
Hiç yok değil. Daha önceden aldığımız 4-5 kilogram daha fazla. 7 kilogram mıydı?
Yok ya, ama kalmadı ki.
Heh, doğru, pasta börek yapınca evde oturup.
3 kilo 3 kilo un kalmıştı.
<laughs> Hı hı.
Söyleyemedim de. 3 kilo un kalmıştı.
Hı hı.
Un kalmamıştı. 4 kilo daha aldık. Rahatladım böyle.
Hı hı.
<laughs> Un olunca. Evde olunca bol bol pasta börek yapıyoruz bu ara.
Hı hı.
Bir de pirinç falan vardı. Ondan sonra makarna vardı. Makarna bulduk. Onu da aldık. Öyle. Tava aldık. Bir de nevresim takımı aldık. Onlar da gayet uygundu orada.
Öyle işte bir de ufak tefek bir şeyler aldık. Eve doğru gideceğiz. İki tren değiştireceğiz. Çünkü eskiden bizim evin oradan buraya vardı tren ama artık yok. Aktarmalı bir şekilde ve 20 dakika arayla geliyor trenler.
Hı hı.
Bizimkine de 5 dakika kalmış.
Evet, 5 dakika var.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.